Başladım değil mi? Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. ODTÜ Kampüs Turu videosuyla karşınızdayım. yirmi beş Haziran benim finallerim bitti ve mezun olacağım bir hafta, iki hafta sonra. Neredeyiz bugün? A bir kapısındayız. ODTÜ'nün sekiz kapısından bir tanesi. Hemen arkamda Eskişehir yolu var. ODTÜ metrosundan çıktık. A bir kapısına geldik. Nereleri gezeceğiz bugün onu da söyleyeyim. O yurtlarına gideceğiz. Batı yurtlarına gideceğiz. Rektörlüğü, kütüphaneyi göstereceğim. Çarşıya gideceğiz. Bölümlerden şöyle bir tur yapıp sonlandırmayı düşünüyorum. Umarım eğlenirsiniz videoyu izlerken. ODTÜ kampüs turu başlasın. Şimdi indik otostoptan. Neredeyiz? Arkamda rektörlük var. Rektörlüğün önündeyiz. Arkasında hemen yemekhane var. Ee, buradan yemekhaneye çıkacağız. Sonra da ODTÜ'nün meşhur çatısını ve kütüphanemizi göreceğiz. O zaman gidelim. Hemen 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 yanında kütüphaneyi görüyorsunuz. Şimdi birazdan kütüphaneye gireceğiz. Burası da kütüphanemizin arka girişi. Kütüphanenin ön girişi karşı tarafa bakıyor. Fizik çimleri. Oraya da gideceğiz. Meşhur fizik çimleri. Bir ODTÜ'lüyseniz ya en azından bir kere fizik çimlerinde oturmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Kütüphanenin arka girişine giden o gizemli yoldayım. Bu taraftan hop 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 şuradan hemen girebiliyorsunuz. Şimdi bir de ön tarafına geçeceğiz kütüphanenin. Bakalım ön tarafta neler varmış. Geldik, evet. Şöyle bir planın üzerinden de anlatmış olayım. Yerleşke planını da hiç görmemiştim burada olduğunu. İlk defa görüyorum sizin için video çekerken. Buradan geldik A bir Eskişehir yolundan. Kavşağa geçtik. Biz buradan geldik. Rektörlüğün önünde indik. Tam olarak kütüphanenin olduğu noktadayız. Çok sessiz. Ay, konuşacaktım ama çok sessiz ya. Hiç bu kadar sessiz gelmemişti. Okuldan ayrılıyorum diye falan da olabilir. İnanılmaz sessiz arkadaşlar. Dediğim gibi finaller bitti. Haziran ayındayız. Bu merdivenler işte kütüphane merdivenleri ve kış ayı geldiğinde insanlar buradan kayıyorlar. Bayağı eğlenceli oluyor. Ben hala kayamadım. Kayamadan mezun olacağım ama yaptıklarını biliyorum.
Evet, şimdi de kütüphanenin ön girişine geldik. Hemen göstereyim orayı da. Buradan kütüphaneye çok az girmişimdir mesela. Her zaman zamanın yani çoğunda gerçekten arka kapıyı kullanıyorum ve hep aşağıdan geliyorum. Sen de mi öyle yaptın? Değil mi? Hep arka kapıdan geliyorsun. Meşhur ODTÜ Kütüphanesi'nin önündeyiz. Meşhur çünkü öğrenciler zamanlarının çoğunu burada geçiriyor. Değerli ODTÜ Kütüphanesi'nin ön girişindeyiz. Hazırlık var yolun sonunda. Ondan sonra tekrar A bire gidiyor. Belki hazırlığı dönüşte gösteririm. Bu şekilde. Burada çok az bölüm var ama aslında mühendislik bölümleri ve biraz daha eğitim bölümleri falan bu tarafta kalıyor. Şimdi sizi yemekhaneye ve çarşıya götüreceğim. Fizik kantini çok güzel bir kantin. Onun için e, fizik okumayan öğrenciler de tabii ki sürekli bu kantine geliyor. Ben de geliyordum. Bayağı güzel bir kafeteryası var böyle ormanlık falan arka tarafında. Ve hemen fiziğin karşısında, fiziğin tam karşısında olduğu için tahmin etmesi hiç de zor değil. Fizik çimleri. Aslında lokasyon çok güzel değil. Rektörlüğe bakıyor diyormuşum. <laughs> Ama geniş yani ve böyle dinlenmelik, ders aralarında kaçıp uzanmalık bir yer. Hemen arkamda görmüş olduğunuz bina Merkez Mühendislik, meşhur diğer adıyla M M diye geçiyor. Hemen M M'in yanında görmüş olduğunuz gibi ODTÜ yemekhanesi var. E, açık olsaydı göstermeyi çok isterdim ama sanırım bir dakika önce kapandı. Altı buçukta, altı buçukta mı kapanıyor? Bu yemekhanemizin üst kat girişi, bir de alt kat girişi var. Şimdi onu da göstereceğim. Yemekhane çok büyük. Okul yirmi beş bin kişilik olduğu için inanılmaz büyük bir yemekhanemiz var. Hatta personel bulmakta zorlanan bir yemekhanemiz var mütemadiyen. M M'in sol tarafındayım. Arkamda çatıyı görüyorsunuz. O çatı. iki üç sene önce kadar ilk girdiğim zamanlarda okula daha fazla yemek yiyordum. Şimdiye kıyasla güzel bir yerdi benim için. <laughs> Bunun hemen arkasında yani bitişiğinde endüstri var. Endüstri mühendisliği. Devrime ineceğiz çünkü sizi doğu yurtlarına götürmek istiyoruz. Onun için rotamızı bu tarafa çeviriyoruz. Baraka'nın önündeyiz. Baraka hakkında birkaç kelime edeyim. Baraka, öğrenci topluluklarının etkinliklerini yaptığı yer arkadaşlar. Böyle ODTÜ ruhunun da yoğun bir şekilde temsil. Keşke Kaan olsaydı, şu an ne güzel anlatıyor. ODTÜ ruhunu da böyle simgeleyen bir yer aslında. Çünkü daha önce çok defa yıkılmak istendi Baraka. İşte çeşitli bahanelerle etkinlikler durdurulmak istendi ama her seferinde Baraka topluluğun, ya daha doğrusu Baraka çatısı altındaki topluluklar Bunu engelledi ve bunda büyük bir rol oynadı. Onun için canım barakamız <laughs> ve güzel barakamız hemen arkamda. Şimdi buradan aşağı doğru inerek sizi devrime götürüyorum. Nokta meşhur C heykeli. <laughs> C heykelinin küçük tatlı bir hikayesi var. ODTÜ ilk kurulduğu zamanlarda mühendislik fakültesi öğrencilerinin C harfi notunu almalarına çok sevinmeleri ve yaşasın C aldım demeleri üzerine devrimin girişine böyle kocaman havuzlu bir C notuna sevinen öğrencilerin olduğu bir heykel yapılıyor. O günden beridir de ODTÜ'nün en önemli buluşma noktalarından biri bence. Meşhur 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 devrime geldik. Devrim Stadyumu. Devrim Stadyumu'nun anlamını bence anlatmama gerek yok. İsminden de anlaşıldığını düşünüyorum. Biz stadyumumuza hasret kaldık arkadaşlar. Devrim bu sene üç ay mıydı? üç ay mı kapalıydı?
İki ay kapalıydı.
Çimlendirme çalışması gerektiği için ve e, şenlik zamanı açıldı yirmi altı Mayıs'ta. Ve şenlikten sonra yeniden kapatıldı. Onun için çok özleştik çimlerimizle. Çimlerimizde oturduğumuz yaz akşamlarını çok özledik. Her neyse, şu an sadece stat kısmı açık. Koşu yolu açık ama güzel olan kısmı, öğrencilerin tercih ettiği kısım genelde çimlere oturmak. Arkamdaki gökkuşağı merdivenlerimiz Doğu yurtlarına çıkıyor. Doğu yurtlarının hemen bu sağ tarafına küçük devrimi yaptılar. Biz öyle söylüyoruz. Aslında ismi neydi? Çimampi. Çimampi, hatta insanlar Çimfi diyor. Biz alışamadık pek ama çok da gelmiyorum yani, devrim varken niye buraya gelelim ki, değil mi arkadaşlar? Ee, Çimfi'ye gidiyoruz ama hemen yolumuzun kenarında yine basketbol sahaları, okulumuzun her yerinde olan ve kullanmayı çok sevdiğimiz. Özellikle Eren çok sever basketbol sahalarını kullanmayı. Meşhur küçük çimfimiz arkadaşlar. Aşağıya baktığınızda bir ODTÜ logosu görebilirsiniz. Yeri zemine öyle bir şey yapmışlar. Ee, sanırım devrim çok kalabalık olduğunda bazen mezunlar falan geliyor hafta sonları. O kalabalıklığı hafifletmek için yapılmış bir yer. Ama yine de bir devrim değil. Ee, öyle burayı da görmüş olun. Çimfi. O çimfi.
Artık Doğu Yurtlar bölgesine girmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Hemen yanımda birinci yurt ve birinci yurdun tam karşısında üçüncü yurt var. Ee, bu sol tarafta da arkada da henüz iki kere kullanabilmiş olduğum ODTÜ açık havuz ve ODTÜ kapalı havuz var. Ee, şimdi Doğu Yurtları'nın içine biraz daha girelim. Kaç tane yurt varmış, nasılmış görmüş olalım. Normalde böyle buranın çok kalabalık olması lazım. Tekrar söylüyorum. Şu an mezuniyetler başladı ve okul bitiyor. Haziran ayındayız. Onun için çoğu insan finalleri bitirdi ve evlerine döndü. Ee, şimdi hala Doğu Yurtlar bölgesindeyiz ama Doğu Yurtları bölgesinin hemen ortasında yer alan Mediko'ya geldik. Mediko nedir? Mediko ODTÜ'nün sağlık merkezidir. İçinde birçok bölümü bulabilirsiniz. Yani küçük bir yere benziyor arkadaşlar ama yani röntgenden herhalde diş hekimine kadar her bölüm var neredeyse. O yüzden bayağı efektif bir şey. Şu an ODTÜ Mediko'nun tam önündeyim. ODTÜ Mediko Doğu Yurtlar bölgesinin böyle ortasında yer alıyor gibi bir şey diyebiliriz. Aşağıdan da çarşıya bağlanıyor. Mediko süper bir şey arkadaşlar. Hastaneye gidip sıra almanıza, önceden randevu almanıza veya beklemenize gerek kalmıyor. Neden? Çünkü Mediko ODTÜ personeli ve ODTÜ öğrencilerine özel bir mini hastane. Hastane diyorum çünkü içinde neredeyse her bölüm var. Çok büyük, çok fazla bölüm var. O yüzden Mediko e, önerilir. Güzel bir yer. Mediko'yu da gördüğümüze göre Doğu Yurtlarını bitirip çarşıya geçebiliriz. Beşinci yurdun önündeyiz. Ben bu okula ilk geldiğimde beşinci yurttan yemek yemiştim ve Y P T yemiştim. İlk yediğim yemek yoğurt, pilav, tavuktu. Şimdi yurtlarla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Yurt kantinleri belli yemeklerle meşhur. Kantin dediğimiz zaman böyle şey olarak düşünmeyin. Hani ya bunlar böyle tost yapıyor, ne bileyim kumru yapıyor falan. Öyle değil kesinlikle. Menüleri var, sıcak yemekler ve ev yemekleri yapıyorlar. Örneğin şimdi gireceğimiz beşinci yurt. beş neyle meşhur sence?
Makarna.
Ben girdiğimde Y P T'ydi. Şimdi herhalde makarnaya mı döndü?
Tavuk sote. Tavuk sote makarna.
Tavuk sote ve makarnası da meşhur herhalde.
Soslu tavuk galiba.
Aynen. Sos tavuk menüleriyle meşhur. İsa'ya gideceğiz mesela Batı'da. İsa'nın hamburgeriyle meşhur. Gelip size de şöyle bir yurdu göstereyim. İçini gösteremeyeceğim tabii ki ama yurt kantinini ve yurdun bahçesini gösterebilirim. Çünkü yurt bahçesinde, hani yurtta kalmasanız bile yurt bahçesinde çok vakit geçiriyorsunuz. Çünkü yemek yemeye geliyorsunuz. Yani takılıyorsunuz, oturuyorsunuz burada, işte laflıyorsunuz vesaire. Öyle, şu anda da beşin bahçesinin önündeyiz. Ufak bir mola verdik. Şu an beşinci yurttayız. Biraz yemek yiyeceğiz ve enerji toplayacağız. Sonrasında da sizi çarşıya götüreceğim. Çarşıdan sonra da Batı yurtları. Batı'dan sonra bir yer kalıyor mu acaba? Hazırlığa götürebilirim en son çıkarken. Bu kadar. Başka da bir yer kalmıyor. Aslında okul çok büyük arkadaşlar. Görmediğiniz çok yer var. Mesela arkadan Eymir'e doğru geçen o büyük ormanımız var. Yukarıda lojmanlar var. Ama yani hangi birini gösterelim? Bilmem kaç metrekarelik bir arazi. <laughs> Daha çok böyle öğrencilerin takıldığı yerleri göstermeye çalışacağım size. Öyle molamızı verip gezimize devam ediyoruz. Evet, küçük bir enerji molası verdik. Yemeklerimizi yedik. beşinci yurdun önündeydik. Şimdi hemen beşinci yurdun önünden sol tarafında gördüğünüz Sunshine, yine bir kafe, kahveci. Hemen önünde Kocatepe var. Bitişikler. Yani aynı yeri kullanıyorlar, aynı bahçeyi kullanıyorlar. Şurada çok... Ay, ring ne tatlı durmuş baksana. <laughs> Şurada ring var. Ee, bu taraftan bu Sunshine'ın önündeki, bu göbeğin önündeki yol A dört kapısına açılıyor arkadaşlar. A dört de e, yine ODTÜ'nün e, birçok kapısından yalnızca bir tanesi. O da bu tarafta. Ben sizi A dörde çıkarmayacağım. Şimdi ben sizi buradan çarşıya götüreceğim direkt. Göbekten aşağı in. Burası çok iyi bilinir. Yani A dört göbeği. Şöyle, şu merkez şöyle. Ee, solumda Doğu Yurtları. Aşağıda çarşı.
Ay, okulu gezmek tahmin ettiğimden daha zormuş. <laughs> Yani ben ilk geldiğimde şey diyordum bu arada. Bu hani gerçekten dürüst bir yorum. Ben ezberleyemem ya daha doğrusu öğrenemem. Hani okulun o kadar çok yeri var ki rotayı aklımda tutamam. Çünkü ring hatları da farklı okulun e, farklı bölgelerine giden. Ama öyle değilmiş. Gerçekten yarım dönemde herhalde her yeri biliyordum yani hani. E, şu an size çok karışık gelebilir. Ama aslında okulun şuraya koyarım ODTÜ haritasını. Zaten sadece yüzde kırkını falan kullanıyorsunuz. Belki daha azını kampüsün. Yüzde otuz hatta yani çoğu orman ve boş arkadaşlar. Her neyse. Ee, şu an çarşıya geldik. Çarşıda istediğiniz her şeyi bulabilirsiniz. Birazdan bir P T T şubesi göreceksiniz. Vakıfbank göreceksiniz şurada. Ziraat Bankası'nı göreceksiniz. Ee, çarşının içinde kuaförlerimiz var. Berberlerimiz var. Ee, alışveriş merkezimiz var. Kafe açıldı en son. Ee, başka, başka, başka. Zaten bir sürü yemek yeri var. Yani hani dışarıda bulabileceğiniz çoğu yer burada da var. Evet, çarşı bölgesindeyiz. Ee, <clears throat> hala çarşı binasını görmediniz ama ODTÜ'den göstermeden olmaz. Bu ODTÜ'lü öğrencilerin giydiği o güzel ODTÜ şapkaları, ODTÜ tişörtleri, ODTÜ'lü kalemler, ODTÜ'lü bardaklar, ODTÜ'lü minimum her şeyi buradan alıyoruz ODTÜ'den. Ama tabii ki fiziksel olarak mağazaya gelmesi gerek yok çünkü online satış da var. Şok. Canımız şok yani her şeyi buradan alıyoruz. Arabica ve Solvay bunlar iki popüler kafe. İkisi de yeni açıldı. Ee, Ben okula geldiğimde ikisi de yoktu arkadaşlar. Yaşlanıyorum. Evet. Çarşının binası bu tarafta kendisi. Ee, bahsettiğim kuaförler, berberler vesaireler orada ama bu tarafta da Ziraat Bankası var. Ben en çok bu kısmını kullanıyorum çarşının ve şurada kuaförler var. Yani kuaförün biri içeride, biri burada değil mi? İki tane aynen. Burası Ziraat yanı kuaför diye biliniyor. Orası çarşı kuaför diye biliniyor. Şimdi hemen çarşıya da bakalım içinde neler varmış.
Evet, çarşıya girer girmez sizi karşılayan ilk şey hemen bu taraftan başlayan yemekçiler. Hemen yan tarafta büyük bir kitabevimiz. Kitabevi çok eski bu arada. Bilmem kaç kişiyi mezun etmiştir yani değişmeyen şey bir yerlerden. Yukarıda yine yemek yerleri var. Şurada aradan berberimizi görebilirsiniz üst kat. Bence çarşının alt katına bakabiliriz. Oyun alanları falan var. Orayı göstereyim size. Modo yeni açıldı. Bence bu ODTÜ Çarşısı'nın böyle bir şeye ihtiyacı vardı arkadaşlar. Çünkü kozmetikten tutun da ne bileyim saç tokası ya da işte hijyenik ihtiyaçlar falan hani birçok şeyi edinebiliyorsunuz. Bu da yeni yani ama bayağı iyi bir girişim olduğunu düşünüyorum. Ee, Black Ball. Bence Black Ball önemli bir kısım. Çünkü ODTÜ'de kafa dağıtalım biraz falan dediğinizde özellikle bir ve ikinci sınıftayken ve hazırlıktayken sürekli buraya geliyorsunuz. Bilardo, darts, PlayStation. Başka ne var? Okey, tamam, onlar zaten var. Olmaz. Çarşımızda iki tane fotokopicimiz var. Birisi bu arada, şimdi göstereceğim. Diğeri de tam karşıda şu köşede. Hatta bizim mezuniyet yaklaştığı için bak pankartları koymuşlar. Hocam pankart. Mezuniyet yaklaşıyor. Meşhur ODTÜ mezuniyet töreni yapılacak ve kocaman kocaman pankartlarımız olacak. Burada bastırırız diye düşünüyorum. Öyle mi? Yaparız. Öyle yaparız. Çarşıdan tenis kortlarına çıktık arkadaşlar. Arkamda tenis kortlarını görüyorsunuz. Sağ tarafta büfemiz var. Şimdi çarşının binanın hemen karşısındayım. Burada böyle piknik masaları var arkadaşlar. Çarşının hemen karşısında bir şeyler alıyorsunuz falan. Alıp geçiyorsunuz masalara böyle. Sohbet muhabbet havası çok güzel oluyor. Tam bakın yaz akşamı. İnanılmaz serin. Aynı zamanda böyle küçük tatlı bir yer. Havası temiz çünkü nispeten çevresinde ağaçlar vesaire bollukta diyebiliriz. Evet, Söğütlük'ten geçip bundan sonrasında sanırım arabayla devam edeceğiz. Çünkü batıya gitmek için ringle uzun bir yolculuk yapmamız gerekiyor. Biz de sizin için bunu hızlandırdık. Onun için Söğütlük'ten geçip arabamıza gidiyoruz.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Batı yurtlarındayız. Arkamda İsa Demiray yurdunu görüyorsunuz. Yukarıya doğru sırasıyla İsa Demiray, Faika Demiray, on dokuzuncu yurt. En sonda da Refika Aksoy yurdu var. Batı bölgesindeki yurtlar sonradan yapıldığı için okuldan biraz daha uzaklar ana yerleşkeden. Ama yine de güzel. Yani orası daha hareketli ve daha cıvıl cıvıl arkadaşlar. Doğru. Çünkü çarşı vesaire orada. Ama Batı yurtlarının da böyle doğası ve sessiz havası bir farklı yani ve insanı iyi hissettiriyor. Yürüyüş yapmak istediğinizde falan buraya geliyorsunuz. Onun için ben Batı yurtlarıcıyım artık. <laughs> Eskiden o tarafı severdim, artık yurtta da kalmıyorum ama ben batıcıyım. Bu da bizim bölümümüzün tatlış kedisi. Adını bilmiyorum ama o beni çok seviyor. Böyle güzel bir kampüs turu videosunu tabii ki canım bölümüm filenin önünde bitirmek istedim arkadaşlar. Arkamda İngilizce öğretmenliği departmanını görüyorsunuz. Gel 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 gel. Kimse kalmadı ya, yalnız kalmış biraz. ODTÜ kampüsü vlogu bu şekildeydi. Umarım etrafı yeterince gösterebilmişimdir ve siz de videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.